Bir zamanlar gökyüzünün çok ama çok ötesinde kimsenin adını bilmediği bir diyarda uykular kaybolmuştu. Çocuklar geceleri mışıl mışıl uyuyamaz olmuş, yıldızlar bile gözlerini ovuşturur hale gelmişti. İşte bu karanlıkta küçük bir pofuduk varlık uyanmıştı. Minik Mavi. Minik Mavi uyku rüzgarının yönünü kaybettiğini hissetti. Rüzgar olmazsa rüyalar da gidemezdi çocuklara. Kanatlarını hafifçe çırptı ve bulutların üstünde yola koyuldu. Yol onu fısıldayan yaprakların ormanına getirdi. Her yaprak usulca uyu, uyu diye mırıldanıyor, minik maviye gideceği yönü gösteriyordu. Minik Mavi göl kenarına geldi. Göl uykusuzdu, yüzeyi kıpır kıpırdı, bir damla bile huzur yoktu. O anda Minik Mavi cebinden rüya tozunu çıkardı. Gölden sonra ormanın içinden ağır ağır gelen bir salyangoz belirdi. Adı Uykucu Sal. "Uyku bahçesine gidiyorsan doğru yoldasın," dedi esneyerek. Çiçekli bir dağın eteğinde gümüşten bir kapı vardı. Üzerinde şu yazılıydı: "Yalnız kalbi huzurlu olan geçebilir." Minik Mavi derin bir nefes aldı. Bahçenin içi sessizdi. Yumuşak çimenler ninni söyler gibi hışırdıyor, gökten süzülen yıldız çiçekleri yerlere iniyordu. Minik Mavi mutlulukla gözlerini kıstı. Minik Mavi uyku tohumlarını birer birer dikti. Her biri bir çocuğun tatlı rüyası olacaktı. Yıldız tozuyla suladı hepsini. Birden yumuşak bir meltem esmeye başladı. Uyku rüzgarı geri gelmişti. Bahçeden yükselen rüya kokusu göklere yayılıyordu. Minik Mavi bahçenin en yüksek çiçeğine kondu. Aşağıda çocukların pencereleri birer birer kapanıyor, dünya tatlı bir uykuya dalıyordu. Ve masalın sonu tıpkı başlangıcı gibiydi. Sessiz, huzurlu ve mavi. Hepinize iyi geceler ve tatlı rüyalar çocuklar.